Merhaba arkadaşlar, kanalıma, Sahranın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere mutfağımda ıspanaklı börek tarifim var. Diğer ismiyle ıspanaklı katmer. Ee, buyurun yapım aşamasına geçelim. Karıştırma kabıma altı su bardağı unumu aldım. Üzerine bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. iki buçuk su bardağı da su kullandım. Suyum ılık. Unum da tam buğday unu, tam buğday unu tercih ettim. Maya da kullanmadım. Bu şekilde e, hafif sert olacak şekilde hamur yaptım. Biraz dinlenince e, yumuşuyor. O yüzden biraz e, sert tercih ettim. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Kenara alıyorum. Ee, üstünü kapatıyorum. Biraz dinlenecek iç malzemesini hazırlarken. Bu şekilde büyük boy bir adet soğanımı küçük küçük doğruyorum. Soğanlarımı e, tavama aldım. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. E, soğanımı biraz e, öldüreceğim. E, böreğimin içerisinde e, diri diri kalmaması için. Soğanımı kavurdum. Ispanağımı güzelce temizledim. Yıkadım. Doğruyorum. Oraları hızlı hızlı geçtim sizi tutmamak adına. Ee, üzerine iki e, çay kaşığı tuz ekliyorum ıspanağımın. Bir tatlı kaşığı pul biber. Üzerine iki adet yumurta. iki yemek kaşığı da tahin ekliyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Öldürmüş olduğum soğanlarımı da üzerine ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum.
İç malzememizi hazırladık. E, hamurumu bezeler haline getiriyorum. Cevizden e, biraz daha büyük, mandalinadan biraz daha küçük bezeler yapıyorum. Bu şekilde hamurum e, dinlenince e, yumuşak bir hamur oldu. Ve hamurumu açmaya başlıyorum. Tam buğday unu olduğu için de çabuk açılıyor. E, sert bir hamur da olsa kolay açılıyor. Evet, bu kadar açmamız yeterli olacak. İç malzememizi içerisine koyalım. Yarısına e, koymamız yeterli. Hamurumuzu ucundan alıp kapatıyoruz. Kenarlarını güzelce sıkıştıralım. İç malzemesi dışarıya çıkmasın pişerken. Isıtmış olduğum tavamın içerisine alıyorum. Ocağımda pişiriyorum. Bu şekilde bir adet daha göstereyim. Evet arkadaşlar, abone değilseniz e, abone olup hemen yanındaki bildirim zilini açarsanız bir sonraki yüklediğim videodan haberdar olabilirsiniz. E, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekilde alt üst yaparak e, böreğimizi pişirmeye devam edelim. Üzerine dilerseniz e, tereyağı da sürebilirsiniz bu şekilde. Tercihe bağlı. Bu şekilde arkadaşlar hamurum, iç malzemem pişene kadar e, ben devam ettim. E, ıspanaklı katmerlerimiz bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.